İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 18 Nisan 2022 GIKDER Haber Bülteni. Sunday Times, epilepsi için kullanılan sodyum valproikin adlı çok ciddi yan etkileri bulunan ilacın hamile kadınlara verildiğini ortaya çıkardı. Gazete, bilimsel araştırmalara göre 20 bin bebekte hem fiziksel deformasyon hem de nörolojik sorunlara sebebiyet veren ilacın herhangi bir yan etki uyarısı olmadan reçeteli olarak hamile kadınlara verildiğini iddia etti. Gazeteye konuşan eski Sağlık Bakanı Jeremy Hunt, zararın durdurulması için bir an evvel harekete geçilmesi çağrısında bulundu. İngiltere'de aylık giderlerin artması sonrası yapılan bir araştırma halkın film ve dizi platformu üyeliklerini iptal ettirmeye başladığını ortaya koydu. Araştırmaya göre 2022'nin ilk 3 ayında 1,5 milyondan fazla kişi servislerini iptal ettirdi. Kantar şirketinin araştırması yarım milyondan fazla iptalin tasarruf amacıyla yapıldığını gösterdi. Halk bu üyelikleri iptal ederek gıda ve enerji fiyatlarındaki artışı dengelemeye çalışıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail firması tarafından geliştirilen Pegasus yazılımını kullanarak İngiltere Başbakanlık Ofisi'ni dinlediği iddia edildi. Citizen Lab adlı bir araştırma grubu tarafından yapılan açıklamada 2020 ve 2021'de resmi İngiliz ağlarında birden fazla şüpheli Pegasus casus yazılım vakasını gözlemlediğimizi ve bunları İngiltere hükümetine bildirdiğimizi teyit ederiz ifadesi kullanıldı. Ancak araştırmacılar casus yazılımın hedefindeki kişileri belirleyemediklerini kaydetti. İngiltere İçişleri Bakanı Priti Patel, hükümetin ülkedeki sığınmacıları Ruanda'ya gönderme planına yönelik eleştirilere insan kaçakçılığının ölümcül ticaretine yenilikçi bir cevap verdiklerini öne sürerek yanıt verdi. Ruanda Dışişleri Bakanı Vincent Biruta ile birlikte Times gazetesine yazı yazan Patel, plan kapsamında İngiltere tarafından Ruanda'ya eğitim harcamaları için verilen 120 milyon sterlinin fırsat eksikliğinin giderilmesine yardımcı olacağını öne sürdü. İngiltere Anglikan Kilisesi Başpiskoposu Justin Welby, verdiği Paskalya vaazında sığınmacıların yurt dışına gönderilmesiyle ilgili ciddi etik sorunlar olduğunu belirtmişti. Uzun Easter tatili nedeniyle son olarak 14 Nisan'da yayınlanan verilere göre geçtiğimiz haftada Britanya'da görülen Covid-19 vaka sayıları 238.938, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise %50'lik artışla 1984 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.